Farm Life'tan herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Bu videoda sizlerle bir güvercinin mantar tedavisini yapacağız. Öncelikle söyleyeyim, daha önce sizlerle paylaşmıştım bunu ve gelen yorumlar oldu. Evet arkadaşlar, ben zaten video çekerken de söylüyorum. Kullanmış olduğum ilaçlar hayvan ilaçlarıdır ve bunlar mantar ilacı değiller. Ama biz deneysel olarak birkaç kümeste mantar tedavisini bu ilaçlarla yaptık ve mantar tedavisini 3 gün içerisinde gerçekleştirdik. Yani 3 gün sonra kuşlarımızın boğazında, gırtlağında, damağında mantardan eser kalmadı ve sonrasında da mantarı tekrarlamadı. Şimdi mantar neden oluyor? Onu zaten daha önce de anlatmıştım ama bu video içerisinde de olsun. Mantar nemli, rutubetli kümeslerde meydana geliyor arkadaşlar. Mesela daha çok Trabzon'da yapmış olduğumuz mantar tedavisinde kuşların Ankara'dan geldiğini görüyoruz. Ankara'da kuru bir hava mevcut ve Trabzon'daki hava çok nemli arkadaşlar. Kuru havadan gelen kuşlar buradaki atmosfere ayak uydurabilmek için biraz tabii ki hırpalanıyor. Yani bu ne oluyor mesela? Fazla nemden dolayı kuru havaya alışkın olan kuş burada mantar hastası oluyor. Mantar enfeksiyonuna yakalanıyor veya mantarı üretiyor. Tabii ki hani kümes içerisinde rutubet olduğunda, hafif bir nemlenme olduğunda yine kuşların güneş görmemesi, kümesin ısınmaması, güneş tarafından kümesin ısıtılmaması sonucunda mantar enfeksiyonu oluşmaktadır arkadaşlar. Şimdi biz bugüne kadar yapmış olduğumuz tedavi bu şekilde. Gene bunu göstereceğim. Tabii ki hani bunu kesinlikle bu şekilde kullanın şu anda diyemem. 100 tane kuş üzerinde denememiz gerekiyor. 100 güvercini de hatasız mantardan kurtarabilirsek sizlerle kesinlikle bunu yapmanızı tavsiye edeceğim. Sizlere de bu ilaç yöntemini uygulamanızı tavsiye edeceğim. Şu var, biz burada iki tane ilaç kullanacağız. Bir tanesi Levadox. Bunu tabii ki hani muadil de olabilir arkadaşlar. Bakın %20 oral çözelti yazıyor üzerinde. Bunun farklı markalarda muadilleri var. Aynı işi görür. Ama Lincospect'in ekstra olarak kullanacağız. İki ilaç kullanacağız. Bu ilaçların ne olduğunu da söyleyeyim sizlere. Levadox hırıltı ilacıdır arkadaşlar. Hani bu kuşlarda hırıltı oluyor ya, CRD'ye giden yolda hırıltı oluyor. Bu Levadox o ilaç. Bu da yine CRD dediğimiz solunum yolu enfeksiyonu. Yani bu ilaçlar birbirine benziyorlar. Bunlar kuşlarımızın solunum yolunu rahatlatan ilaçlardır. Kuşlarımızın solunum yolunu rahatlatırken solunum yolundaki mikrobu da kırıyor. Büyük ihtimal mantarı biz bu şekilde tedavi ediyoruz. Ama dediğim gibi 100 tane kuş olmasına az kaldı yapmış olduğumuz tedavilerde. Kendi kümesimizde bu hastalıklara rastlamadığımız için maalesef ki dışarıdan hasta kuş bulup getirmek durumunda kalıyoruz. Bunlarla sizlere video çekmeye çalışıyoruz. Levadox'u şu şekilde göstereyim ben size. Kutusundan açıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada kuş suluğu kullanacağım. Güvercinimiz bir tane olduğu için küçük bir suluk kullanacağım. İçerisine de hani gübresini bırakmasın. Bu güvercin suluklarına poposunu dayayıp içerisine gübre bırakabiliyor arkadaşlar. Bu sulukları kullandığımda içerisine gübre bırakmıyor. Aynı zamanda suyun işte ne kadar kalmış. Zaten az bir su kullanmam gerekiyor bir tane kuş olduğu için. O yüzden ben bunu tercih ediyorum. Levodox'u kutudan çıkarıyorsunuz. Kapağını açıyorsunuz. İçerisinde bir bandrol var arkadaşlar. Alüminyum bir folyo var üzerinde. Ben bu folyoyu üzerinden çıkartıp atmıyorum. Bu folyoyu ne kadar az zarar verirseniz, ne kadar az açarsanız ilacın ömrü o kadar uzun olur. Serin yerde bekletmeniz gerekiyor. Ben buzdolabında saklıyorum bunları. Enjektörün ucundaki iğneyi çıkarıyorum ve şuradan kenardan plastik kısmıyla arkadaşlar bir delik açıyorum ve bu delikten enjektörüme Levadox'u çekiyorum. Bu bal kıvamında bir ilaçtır. Şu an 0.5 çektim. Benim enjektörüm ince olduğu için, insülin enjektörü olduğu için biraz fazla gibi görünüyor. Bu büyük olan su kabımıza, yani bu muhabbet kuşlarında, papağanlarda kullandığımız bir su kabıdır. Bu büyük olan boyu. Ben buna 0.5 çekiyorum ama ince bir su kabına koyacaksanız bunun yarısı kadar koyabilirsiniz. Levadox'u büyük kümeste kullanacaksanız, 1 litre su kaplarını kullanacaksanız 1 litre su kabına 2 mil enjekte etmeniz gerekiyor. Şimdi suyumuza bu şekilde attığımızda bu karışmıyor arkadaşlar. Enjektörle şöyle su çekip içeriye attığınızda suyu içerisinde karıştırmış oluyorsunuz bunu. Ama merak etmeyin. Zaten bunu biz düz konuma getirdiğimizde aşağıya çökmüş olan Levadox yukarı yönde, yani ters döndürdüğümüzde yine su kabının su içme haznesine doğru yönelmeye başlayacak. Ama şu şekilde suyu alıp içerisine atarsanız, verirseniz içerisine Levadox'un hızlı bir şekilde karıştığını göreceksiniz. Tedavi hızlandırmak için şimdi kuşumuzu biz dün getirdik ve yem, su kesinlikle vermedik. Tam 13 saat geçti ve kuşumuzun şu anda kursağında su yok. İçerisindeki su tamamen bitmiş durumda ve vereceğimiz su ile kuşumuz tamamen bu su içerisine çekecek. Ama siz kuşun mantarını fark ettiniz ve hızlı bir tedavi olmasını istiyorsanız ilk önce 10 mil kadar enjektörünüze Levadox'lu suyu çekin ve kuşunuzun ağzını açarak ağzına Levadox suyunu basın arkadaşlar. Ve daha sonrasında su kabını hazırlayın, kapatın ve kuşunuzu tedavi ettiğiniz noktaya, kafese, kutuya, nerede tedavi ediyorsanız, kümesten tabii ki ayırmamız gerekiyor. Oraya suyu koyun ve kuşunuzu bu alana yerleştirin ki bu suyu içerek tedavi olmaya başlasın. Onun haricinde ne yapmamız gerekiyor? Ben bu ikiliyle daha çok bu 3 gün içerisinde mantarı tedavi ettim. Sadece Levadox kullandığım kuşlarda 3 günden biraz daha fazla süre geçti. Yani 4 gün, 5 gün, 1 hafta gibi süreler uzadı. Ama Linkospektin ile birleştiğinde Tedavi süresini hızlandırmış olduk. Şimdi linkospektrinden de 0.2 çekmemiz gerekiyor. Kuşun tedavisini hızlandırmak için sağ ve sol kanat olacak şekilde kılıç kemiğinin sağından solundan deri altı ilacımızı enjekte edeceğiz. 0.2 arkadaşlar, 2 mil değil. 2 mili koyunlara yapıyoruz. 5 mili ineklere yapıyoruz. 10 mili mandalara yapıyoruz. 0.2 olacak güvercinde. Tavuklara 0.5 yapıyoruz gibi bilgi de verebilirim sizlere. Şimdi kuşumuzu getirelim ve detayları anlatmaya sizlere devam edelim. Kuşumuz zaten yanımızda. Kuşumuzun mantarını sizlerle paylaşayım. Şimdi böyle kuşta mantar var, böyle uzaktan göstermeyeyim size. İnşallah kamerada gösterebileceğim. Bir de arkadaşlar eldiven kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben bu tür hastalıklarla uğraşırken mutlaka ellerimi, ağzımı, yüzümü dezenfekte ediyorum. Bakın bunu söyleyeyim sizlere. Eldiven kullanın. Kullanmış olduğunuz eldiveni de atın. Bu hayvanlardaki mantar size de bulaşır. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi şöyle kuşumuzun ağzını bir açabilirsek. Açarım da kameraya nasıl göstereceğiz? Sevgili dostlarım bakın ağzın içerisinde mantarlar var. Gırtlağa kadar mantar gitmiş. Kamerada ne kadar görünüyor bilmiyorum. Şu an bu kuşumuzun ağzı mantar dolu. Yani nefes borusu tıkanmak üzere. Zaten hani mantar ne yapıyor kuşta? Solunum yolunda mantar başlıyor. Gırtlaktan aşağı gidiyor. Kursağa iniyor. Kursağa tıkıyor. Kuşun beslenmesini önlüyor arkadaşlar. Kuş hani bir süre sonra yem yememeye başlıyor. Zayıflamaya başlıyor. İşte biraz su içiyor. Yem yemiyor. Bu boğazında oluşan mantarın çoğalmasıyla meydana geliyor. Mantar bir süre sonra onu tamamen tıkayacak ve daha sonrasında solunum yolunu kapatacak. Solunum yolu güvercinin tam olarak şurasında arkadaşlar. Tam olarak şurada solunum yolunu sağlayan küçük bir delik var. Solunum yolu. Oraya mantar gittiği anda zaten kuşumuz artık nefes almamaya başlıyor ve durduğu yerde kafayı geri geri itmeye başlıyor ki hani oradaki delik açılsın, nefes almaya başlıyor. Yani nefes almaya çalışıyor kuş. Şimdi kuşumuzun aşısını yapalım. Kılıç kemiğinin sağına soluna deri altı olacak şekilde arkadaşlar, kesinlikle kuşa iğneyi saplamayın, kuşu öldürürsünüz. Hani diyorlar ya kuşu tedavi ettik, kuş öldü. Yanlış aşılama kuşu öldürür. Organına gitmeyecek. Deri altı olacak. Çok basit bir müdahaledir bu. İlk defa aşı yapıyorsanız yani illaki aşı yapan birinden yardım alın. Kuşumuza deri altı yaptık bunu. Yani etine saplamıyoruz. İğneyi bile görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın iğne burada. Deri altı.
Attığımızda deride bir kabarcık meydana getiriyor. Yani bu iç organlarına gitmeyecek şekilde üstte kalması gerekiyor. Deri altı vuracaksınız. Kuşa böyle iğneyi saplamıyoruz. Kesinlikle öldürürsünüz arkadaşlar. Yanlış tedavi olur, kuş ölür. Şimdi kuşumuzu kafese koyalım ve size detayları anlatayım. Kuşumuzu kafes ortamına aldık. Neden kafes ortamına aldık? Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü çok önemli. Kümes içerisinde rastlamış olduğunuz mantarlı kuşlar ortak kullanım alanlarında, yani yem kabı ortak alandır, su kabı ortak alandır, gübre ortak alandır arkadaşlar. Bunları diğer kuşlarla paylaştığından dolayı mantar enfeksiyonunu diğer kuşlara çok hızlı bir şekilde aktarır. Yani mantar bulaşıcı bir ilaç, bulaşıcı bir hastalıktır. İlaç olacak olan, tedavi edilecek olan kuşu mutlaka kümesten ayırmanız gerekiyor ve ortam ısısının stabil olması gerekiyor. Bu işlemi, kümesten ayırma işlemini kümes yanında, bir sokakta, dışarıda, dış atmosfere, işte bu hava soğuyor, sabah ısınıyor, bunları yaşamayacağı şekilde kapalı bir ortama alırsanız, kuşunu rüzgar almazsa, ortam ısısı stabilse, çok hızlı düşüş veya çıkış olmuyorsa bu alanda bu kuşlar daha hızlı tedavi edilmektedir. Biz şimdi kuşumuzu buraya aldık, diğer kuşlardan ayırdık. Kuşumuzun diğer kuşlara bu virüsü, bu hastalığı yaymasını önlemiş olduk arkadaşlar. Burada kuşumuzu daha iyi takip edebileceğiz. Burada dışkısını göreceğiz. Burada vermiş olduğumuz ilacın ölçeğini ölçekli bir şekilde alacak. Buraya vermiş olduğumuz yemi istediğimiz şekilde yiyeceği, yemesini istediğimiz yemi koyacağız ve istediğimiz şekilde bu yemi tüketecek. Kuşumuz bu alanda tedavi olacak inşallah arkadaşlar. Bu şekilde ayırırsanız, bu tedaviyi bu şekilde yaparsanız kesin bir sonuca ulaşırsınız. Dediğim gibi Levadox şu anda benim bir test aşamasında olan kullandığım bir ilaç. Kesinlikle mantar ilacı değildir ama bugüne kadar yapmış olduğumuz tedavilerde mantıksal düşünerek hani ben bu ilacı kullandım sevgili dostlarım. Bu iki karmayı mantıksal yolla çözerek, kendi kafamda çözümleyerek bu tedaviye ulaştım. Kuşları bu şekilde tedavi ettik. Bugüne kadar mantardan kurtarmadığımız kuş olmadı ama mantar tedavisinde bu ilacı kullanın demiyorum, tavsiye etmiyorum. Hiçbir videomda ilaç tavsiyem yoktur sevgili dostlarım. Sadece kendi yaptığım uygulamaları sizlerle paylaşıyorum. 100 güvercin sayısını doldurduğum gün eğer 100 güvercinin yüzünü bu şekilde tedavi etmişsem, mantardan kurtarmışsam bunu sizlerle paylaşacağım. Diyeceğim ki evet, 100 güvercinin 100 tanesini de mantardan kurtardık, tedavisini yaptık. Bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz bu şekilde diyeceğim ve sizler de isterseniz hani güvenirseniz, şey yaparsanız kullanırsınız sevgili dostlarım.
Tedaviyi aldık. İnşallah 3 gün sonra tekrar video çekeceğim. Mantarı videoda gösterebildim mi sizlere bilmiyorum ama tekrar söyleyeyim. Şu anki ağız içindeki mantar beyaz bir kıvamda ve boğazını kapatmış durumda. Fotoğrafını çekebilirsem net olarak kapak fotoğrafına bu kuşun ağzındaki mantarı eklerim. Eğer bu videonun kapak fotoğrafında bir mantarlı ağız görüyorsanız bu kuşun ağzı olduğuna emin olun arkadaşlar. Eğer yoksa bu çekemedim demektir. Umarım videomuz faydalı ve yararlı olmuştur. Videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay sevgili dostlarım. İyileşeceksin adamım, merak etme.